Merhaba arkadaşlar, yeni bir kutu açılımı ve inceleme videosuna hoş geldiniz. Bu videoda aksiyon kameraları arasında en çok satılan model olan GoPro on biri kutu açılımı ve incelemesini yapacağız. Aslında bu farklı bir on bir serisinde üç farklı seri oluyor GoPro'da. GoPro on bir Black diye geçen, GoPro on bir Black Creator Edition, elimizdeki Creator Edition yani birçok içerisinde aksesuar olan model. Bir de GoPro on bir Mini, yani ön tarafında ekran olmayan daha uygun fiyatlı bir model. En düşüğü on bin T L'den başlıyor. Üst pakete geldiğimiz zaman, Black Creator Edition'a geldiğimiz zaman yirmi bin yirmi bir bin T L'ye kadar çıkıyor. Günümüzde arkadaşlar aksiyon kameraların maalesef artık eskiye nazaran bir popülaritesinin düştüğünü söyleyebilirim. Ee, daha çok cep telefonlarını kullanıyoruz. Yani akıllı telefonları kullanıyoruz. Özellikle dışarıda çekimde olsun, hani aksiyon açısından da e, hani ekstradan bir para verip e, aksiyon kamerası alayım mı derseniz maalesef dolar kurunun yüksekliğinden dolayı fiyatlar bayağı arttı. Artık neredeyse hemen hemen bir akıllı telefon fiyatına olduğunu söyleyebilirim. Bundan dolayı da ama akıllı telefonlar da böyle eğer diyelim ki gerçekten e, action seviyorsanız, yani aksiyon seviyorsanız o zaman hani telefon çok pahalı olduğu için su geçirmesin veya zarar görmesin de ekstradan bu işi profesyonel bir şekilde yapıyorsanız ekstradan alabilirsiniz. Daha çok arkadaşlar doğa gezilerinde, yani vlog tarzında, e, on, bisiklet sürüşü olsun, motosiklet olsun e, veya yüzme olsun veya işte kayak olsun, bu tip e, aksiyon sporlarında e, normalde de bile, normal olarak diyelim ki arabanızda bile e, bu ürünü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Geniş kapsamlı bir alanı var. Aynı zamanda da tabii ki fotoğraf da çekebiliyor. bin seksen p kayıtta canlı yayın kaydı yaptığını söyleyebilirim. Tabii arkadaşlar biz hemen kutu açılımına geçelim ve ürünün bakalım kutusunda neler çıkıyor. Aynı zamanda kutu açılımına geçmeden önce arkadaşlar ürünü bana sağlayan Muhammed Yasir'e ve Hüseyin abiye çok teşekkür ediyorum. Bundan da selamlarımı iletiyorum. Gelin hep beraber kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, geldik kutu açılımı. Kutuda gördüğünüz gibi siyah rengi, e, GoPro'nun kendisi on bir serisi zaten Black diye geçtiği için kutuda siyah renginin daha fazla dikkat çektiğini söyleyebilirim. E, altta gördüğünüz gibi Creator Edition e, yazısı da yer aldığını görebiliyorsunuz. E, kutu içeriğini zaten burada e, göstermiş oluyor. Yani öndeki fotoğraf sayesinde flash, e, dead cat yani e, rüzgar önleyici ve shotgun mikrofon da mevcut. Yine bir kafes sistemi var farklı olarak. Aynı şekilde tripod da altta mevcut. Bu tam bir tripod değil. Hibrit tripod diyebiliriz bu arada. Aynı zamanda yüz yirmi sekiz gigabaytlık Extreme Pro bir hafıza kartımız da mevcut. Çünkü micro S D hafıza kartı girişi var. Ürünün kendi hafızası mevcut değil. Onu da belirtmiş olalım. Bu rahat bir şekilde e, ürünün kendisinden e, direkt bilgisayarınıza veya telef-, bilgisayarınıza aktarabilirsiniz. Aynı şekilde E, yine e, hafıza kartı okuyucusuyla bu işlemi de gerçekleştirebilirsiniz. Ama o şekilde sizi uğraştırır tabii ki, o şekilde tavsiye etmem. Bunu da e, ya hemen şöyle yan tarafa alalım. E, gelelim e, kutunun e, diğer taraflarını da göstermiş olayım. E, şöyle ağır bir kutu bu arada söyleyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kutunun e, alt arka tarafında da bir garanti belgesi var. Bunu hiç açmayacağız. İşimiz yok yani. Şimdi gelelim kutuyu şu şekilde gösterdiğimiz gibi e, şu jelatini çekelim. Yani iPhone'lardaki gibi tek çekimle uğraşmıyorsunuz. Ve kutuyu açalım. Alt tarafta yine şu kısım kalmış. Şunu da açtık. Tamamdır. Şöyle açalım. Yani gördüğünüz gibi bir taşıma çantası kutunun içerisinde geliyor. Gerçekten güzel bir taşıma çantası ve olduğu kadar da ağır olduğunu söyleyebilirim. Siyah renk yine bu taşıma çantasına da tercih edilmiş. Aynı şekilde. Ee, burada çantanın e, içerisinde bütün ürünler var. Tabii siz bunu daha sonra dışarı çıkarıp içindeki ürünleri sadece kullanabileceğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Bir de taşıma kısmı da var elinize rahat bir şekilde taşıma açısından. Şöyle açalım fermuarı da. Gördüğünüz gibi GoPro e, amblemi ve logosu da burada mevcut. Evet, yan tarafta garanti belgeleri mevcut. Kullanımla ilgili şu şekilde hemen tripodumuzu elimize alalım. Bu arada tripodda e, aynı zamanda yedek batarya görevi yapıyor. Diyelim ki siz çekim sırasında bu U S B C kablosunu GoPro'ya bağladığınız zaman GoPro'nun kendisi de şarj oluyor. Aynı zamanda denkleşör görevi de burada yer alıyor. Bluetooth bağlantısı üzerinden oraya kamera ve video çekim sırasında basmanız yeterli. Bu şekilde böyle yan açılıyor. Hibrit versiyon dediğimiz bir şekilde yani ürünün kendisi U S B C bağlantı noktası GoPro'da yedek batarya çıkmıyor kutunun içinde büyük ihtimalle. Bu şekilde yedek batarya görevinde yaptığını söyleyebilirim. Ee, hemen alt tarafta da yine aynı şekilde üç ayaklı bir diyelim ki tripod veya büyük tripoda da bağlantı sağlayıp o şekilde de kullanabiliyorsunuz. Burada kırmızı düğme başlat, yani çekim videosu, yani çekim video olsun, fotoğraf olsun çekim. Aynı şekilde Bluetooth ve diğer özelliklerinden bahsetmiş. Gördüğünüz zaman ağır ve kaliteli bir malzeme hissiyatı var. Burada aparat var. Kolunuza bağladığınız zaman diyelim ki hem çalınmasını hem de düşmesini önlemiş oluyorsunuz. Bu da kaliteli bir malzemeden yapılmış. Gelelim kutu içeriğinden e, şu şekilde devam edelim. Kutu içeriğindeki diğer malzeme, birçok malzeme var. Evet, asıl gelelim büyük olaya. GoPro'nun kendisi burada karşımıza çıkıyor. Tabii çıkarabilirsek Yani güzel bir malzeme makine olduğu için tabii zarar vermek istemiyoruz arkadaşlar. Beyaz şeylerle de yine kağıtlarla, yapışkan kağıtlarla korunmuş. Çift ekran var. Ön tarafta bir ekranımız var. Hemen kameranın yanında balık göz kamerasının yani lensin yanında arka tarafta iki nokta yedi inçlik bir L C D, iki nokta yirmi yedi inçlik pardon bir L C D ekran mevcut. Aynı zamanda ürünün kendisi yirmi yedi megapiksel beş nokta üç K video formatı yapabiliyor, yani dört K'da değil, yani beş K dediğimiz bir video kaydı yapabiliyor. Hemen küçük ekran kısmını göstermiş olayım. Bu da aynı zamanda diyelim ki video çekerken, e, ön tarafta kendinizi görmüş oluyorsunuz. Daha kaliteli ve daha emin bir şekilde videoyu ve fotoğrafı çekmenizi sağlıyor. Çünkü diyelim ki siz vlog çektiğiniz zaman veya aksiyon videosu suyun içinde olabilir, yani denizin, havuzun veya, e, bisiklette olabilir, motosiklette olabilir. Bu çekim sırasında görmüyorsunuz. Bu açıdan gördüğünüzü söyleyebilirim. Hemen burada bir on off düğmesi bizi karşılıyor. Açma düğmesi. Bu alt tarafı, yan tarafa burada herhangi bir şey yok. Ee, yan tarafa bakalım. Bu da, e, deklanşör düğmesi, kırmızı olan. Alt tarafta bağlantı noktaları var. E, metal bir kasa, sağlam bir kasa. Gerçekten çok iyi, çok sağlam, hafif, ağır yani aslında. Malzeme kalitesi ne kadar güçlü ve, e, kaliteli olduğunu da bu arada gösteriyor. on bir logosu da üstünde. Şimdi gelelim diğer malzemelere arkadaşlar. Burada bize hemen kafes karşılıyor. Üstünde bir mikrofonumuz mevcut. Ee, yine aynı şekilde diğer, e, kırmızı olan kısım deklanşörümüz. Buraya flaşı ekliyoruz. Aynı şekilde bu tarafa da yine mikrofonu da ekleyebiliyoruz. Farklı farklı aparatlarla ekleme yapabiliriz arkadaşlar bu arada. Şu kafesi de koş, köşeye koyalım. Geldik led flash'ımıza üst tarafta. Yani bu çok görev işlev görmez ama yine de hani koymuşlar olsun diye şöyle basılı tuttuğu zaman yanacak. Bu ön tarafta soft, e, bir box dediğimiz hani ondaki gibi bir ışığı hafifleten bir silikon kap var. Yine diğer parçalar bataryamız bu arada. Bataryamız da şu şekilde bir tane batarya çıkıyor. Onu da göstermiş olayım. Bu yan taraflar sabit duruyor. Herhangi bir şekilde yine açmıyoruz bu tarafı. Birazdan yani bu da herhangi bir şekilde açılmıyor dedim, acaba kaplama mı, ama değil yani. Bu arada ikinci bir, e, aksiyon kamera açık kutu açılışımız. Daha önce iki sene önce pandemi döneminde bir S C Cam almıştık Şok'tan. Bu da Dead Cat'imiz. Yani, e, rüzgar önleyici. Aslında İngilizcesi ölü kedi diyor. <laughs> Hemen yine diğer aksesuarlarımız mevcut. Burada bir arabaya, e, torpido kısmına yapıştırmanız açısından, video kaydı açısından sağlamlık sağlayan güçlü bir yapıştırıcı var burada. Yine diğer parçalarımız burada mevcut. Biraz çok sağlam bir şekilde yerleştirdiği için almakta zorlanıyorum.
Bu da araba açısından deminkinin parçası. Arabada diyelim. Bu da yine başka bir parça kullanabileceğiniz. E, bu da bağlantıları iki tane U S B C ve U S B A giriş ve çıkışlı bir şarj kablosu. E, burada da bir şarj kablosu daha var. Güç kablosu diyelim aslında, şarj kablosu demeyelim. Bunu da şu şekilde köşeye alalım. Geldik vidalarımız, vida diyebiliriz yani burada vidalarımızı çıkarmamız, çıkarabilirsek çıkardık. İki tane burada var. Yani gerçekten dolu dolu bir paket ürünün kendisi. Bu tarafta da yine diğer parçalar mevcut. Burada da bir parçamız daha var. Bir sürü parça çıktı. Ürünün kendisi kutu içeriğinde. Zengin bir kutu içeriği var ürünün kendisinde arkadaşlar. Arkadaşlar ürün hemen bataryasını takalım. Şu şekilde şu sol alt taraftaki şeyi kendimize doğru çekiyoruz. Gördüğünüz gibi şu kısım şu tarafa gelecek şekilde içine pardon yerleştiriyoruz. Yani burada da U S B C gördüğünüz gibi U S B C ee, giriş noktası, aynı şekilde de micro S D girişi var. Onu da şimdi hemen U S B C hafıza kartımızı da şuradan bir sökelim. yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyon. Bunu da buraya bir tik dedi. Bunu da şu şekilde tekrar yerleştirdik. Açma düğmesine bir basalım. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda ürün açıldı ve GoPro logosu geldi. Bu video biraz uzun olabilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çünkü Creator Edition olduğu için çok fazla içinde ürün var. Ben, ben de tabii ki bu konuda çok iyi değilim, onu söyleyeyim en başta. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş dokunmatik olarak ilerleyelim. Türkçe dilde Türkçe'ye gelelim. Bakalım Türkçe var mı? Aa. Lan Türkçe yok. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse, İngilizceyi kabul edelim bari.
GoPro uygulamasını indirmeniz lazım diyor telefonda. Ee, benim şu anda telefonum zaten video çekiyoruz. Arkadaşlar burada hemen size e, parçaları detaylı bir şekilde anlatayım. Biraz e, videoya kısa bir ara verip ben de kendim de tecrübe edinmeye çalıştım. O açıdan size de şimdi tecrübelerimi aktarmaya çalışayım. Öncelikle arkadaşlar bu kutu içerisinde çıkan e, şu bilgilendirme afişi var. Yani siz nasıl e, ana iskeleti yani kısmı buraya nasıl yerleştireceğinizi sırasıyla gösteriyor. Gördüğünüz zaman ilk başta işte bataryayı çıkar, sonra bataryayı tak, kablo ile ilgili kısımlar, arkasına da devamı, işte selfie e, çubuğu dediğimiz yani tripod kısmını nasıl yerleştireceğini de bahsetmiş. Bu kısımları da göstermiş olalım. Bunu hemen şu şekilde bir köşeye alalım. Gelelim ürünleri anlatımına, yani parçalarına şu şekilde hemen hepsini gösterdim. Burada GoPro on bir mevcut. Gördüğünüz zaman şurayı sert bir şekilde burayı çekmeniz lazım. O parça kısmını şu şekilde açtık. Bunu sonra kendinize doğru çekin. Korkmayın yani. Tabii o kadar para verince insan biraz korkuyor açıkçası, onu söyleyeyim. Burada hemen kafesi alıyoruz. Bu kafese dikkat edin. Burada bir zaten kablo girişi var. O kablo girişin olduğu kısma gelecek. Yani U S B C'nin olduğu yere girecek ki diğer bağlantı üç buçuk milimlik kulaklık jack girişi, micro U S B ve normal U S B C girişimiz var. Mikrofon var burada bir adet. Yine e, play tuşu, yani fotoğraf ve video çekerken burada da on off kısmı görünüyor. Oraya gelecek şekilde şimdi yerleştireceğiz. Bir yerleştirmeye çalışalım. Olmadı. Yani biraz da heyecanımız var. Kusura bakmayın. Bazen böyle şeyler oluyor. Demin yanlış yaptık. Şimdi doğru yaptık. Bu taraf kapandı. Geldik. Bu tarafta sert bir şekilde biraz bastırıyoruz. Bastırdık. Ve kapanmış oldu. Hemen burada dead cat'imizde rüzgar önleyicimizi genelde aksiyon kameraları dışarıda kullanıldığı için tabii ki bunu eklememiz gerekiyor. Ve bir de flash'ımız var. Yani gece çekim açısından yapmayacaksam bu flash'ın pek bir anlamı yok aslında. Şöyle bu kısımda yerleştirmiş olalım. Silikon bir kaplama var. Fazla ışığı ee, daha böyle azaltan bir şey var. Bu taraftan da U S B C kablo girişi var. Pilli değil yani. Bunu da şarj ediyoruz. Flash'ımızı, ışığımızı diyelim. Biraz açılması zor. Bu konularda biraz heyecan yaptığım için genelde beceremiyorum. Neyse bu kısmı geçelim. Ah, açıldı. Gördüğünüz gibi U S B C girişi. Hemen kapatalım bunu da. Bir de açmış olalım. Bir daha göstermiş olalım. Gayet güçlü. Yani işlevsel. Tekrar basılı tuttuğumuzda kapanıyor. Ve geldik e, tripodumuzu yerleştirmeye. Bunları kendimize doğru çekiyoruz. Şu şekilde geliyor. Daha sonra ise bu vidayı bu <clears throat> yan taraf Evet arkadaşlar, burada ekran, ana ekran e, bu selfie çubuğunun yani tripodun e, bu tarafına gelecek şekilde yapacağız. Kamera kısmı ise ön tarafta olacak. Burada U S B C kablomuzu taktığımız zaman ürün aynı zamanda şarj oluyor. Gördüğünüz gibi kırmızı ışık yanıyor. Bu da şarj olduğunu gösteriyor. Tripodun, tripod yani GoPro'yu aynı zamanda burada şarj ediyor. Bir de e, tripodun kendi şarj girişi var. Tripodu da ayrıca şarj, şarj etmeniz gerekiyor. Kablo ile yirmi wattlık bir adaptör hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz. Gerçekten ben ürünü çok beğendim. Şöyle bir de bir daha açalım. Şöyle basılı tuttuğumuz zaman hemen açılıyor. E, deneme videoları da çekeceğiz, yer vereceğiz ama çok fazla değil yani böyle dışarıda ve içeride videoları. Ekran parlaklığı gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Fotoğraf, timelapse yani ağır çekim veya hızlı çekim gibi buradan menüler arasına bası, hafif basılı tutarak da geçebiliyorsunuz. Uzun basılı tutarsanız kapanır ürünün kendisi. Onu söyleyeyim yani. Ben gerçekten ürünü beğendiğimi söyleyebilirim bu arada. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlar merhaba, şu anda GoPro on bir Creator Edition serisiyle video çekimini yapıyoruz. Dışarıyı da görmüş olalım. Normalde biz içeride çektik. Ee, şöyle bir de yürürken de normalde bunda görüntü sabitleyici özelliği de var. Aynı zamanda titreşim engelleyici gibi birçok e, video çekme sırasında e, sabit bir şekilde, güzel bir şekilde video çekme özellikleri var. Bunları da test etmiş olacağız. Bu arada video kaydında yine dead cat'le yani rüzgar önleyiciyle yapıyorum. Çünkü sahildeyiz şu anda. Bakalım ne kadar başarılı ve başarılı olmayacağını görmüş olacağız.